Sizlerle şahane bir oyun oynayacağım gene ama arkadaşlar bunun taktiğini biliyor musunuz? Ben bunun taktiğini buldum, araştırdım ve bakın şimdi nasıl yapacağım. Arkadaşlar bu taktik her yerde gözüküyormuş, benim aklımdan çıkmış. Şunları bir siliyorum. Kendime yeni bir sayfa açacağım. Bak yeni bir sayfa açtım. Tık o duruyor değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. İzle ve gör. İzle. Geleceksin bunu böyle koyacaksın. Böyle koyacaksın. Ve böyle koyacaksın. Anladın? Sonra böyle gelecek. Böyle koyacaksın. Böyle gelecek. Böyle koyacaksın. Böyle koyacaksın. Ve böyle koyacaksın. Güzel mantık değil mi? Günü gelecek böyle kullanacaksın. Böyle kullanacaksın. Böyle kullanacaksın. Böyle kullanacaksın. Ve konunun başlığı. Mükemmel bu arada. Kim mükemmel diye yorumlara yazsın. Şöyle bir tane koyabilirim. Ha mesela koyma Allah. Çok basit bir şey al. Koyuyorum yani, çok kolay. Mükemmel ve olağanüstü ya. Ve şimdi hepsi birer birer vuruyor değil mi? Hepsi bir bir vuruyor. Hiç umurumda değil. Hepsi bir bir vuruyor. Ben bunu YouTube'a başlamaya bu videoları çekmeye başlamadım ama gördüğünüz gibi böyle bir taktik uyguladım kendime. Güzel bir taktik ama biraz daha güçlü bir menzillerim olsa, güçlü bir silahlarım olsa, bak bir daha oradan geliyorlar, buradan geliyorlar, buradan geliyorlar. Oho. Yolunuz uzun, yolunuz çok uzun arkadaşlar. O minigun da kötüydü arkadaşlar, o yüzden onu sattım şu anlık. Baksana manyak gibi tarıyorlar. Tarayın lan. Tarayın tafa taramalı tüfek gibi onlar. Tarayın, yenemeyeceğiz zaten biliyorum. Ama ben bunu şey mi yaptım? Arkadaş kaldım. Ha. Onu ileride bir tane var. İleride bir adam var. Gördüm. İnşa et. Arkadaş hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü yaparsam her şey bozulur. Şunları bir iki level yapacaksınız. Ne kadar paranız varsa. Ki bunları iki level yaparsanız o kadar da iki katına yaparsınız.
İkilik mi? Hayır. Birlik. İkilik. Birlik. İkilik. Birlik, ikilik oldu. Birlik, ikilik oldu. Ah. Şimdi. Bunu kazanmazsak benim YouTube kanalı değil abi. Bunu kazanacağız. Kazanamazsak, diğer iki elde kazanamazsak benim adım Abdülbaki değil. Hadi. Abdülbaki bu arada adım. Kanalın adı Baki. Herkes bana Baki der. Ana ben şey unuttum lan. Herkesin hatırladığı bir şey var. Tuzak unuttum ben. Ben ne diyorum, niye geliniyorum ben? Tuzak unuttum. Bir sürü tuzak yerleştiririm ben buraya. Allah Allah. Yendik zaten. Ben biliyordum yeneceğimizi de. Öylesine dedim. Demedim oğlum ben yeneceğiz mi? Yeneceğimi biliyorum da demiş. Benle iddiaya girmeyin. İşte bir tane tuzak var zaten. Gel tuzaklara abi. Hemen abi. Bak şöyle şöyle, şöyle koy abi. Anladın mı? Bak şuralara koyamıyoruz. Şuralar olmuyor. Koy abi. Git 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 git. Koy abi. Koy abi. Buraya da koyabilir miyim? Buraya da koyak da. Sen de ya. Şimdi bunları bir maksimum seviye yapalım. Para bol kardeş. Yapak. Max seviye. Hepsi max seviye. Yani buradan kurtulursan kaç max kaç canın olması lazım biliyor musun? Ben sana şimdi açıklayacağım. O 2K mı? Ver kardeşim. 12 12 kardeşim. 12 12'ye 4 ekle 16. 16'ya da 4 ekle 20. 20'ye de 4 ekle 24. Buradan kurtulman için 28 can olması lazım. 28 canın yoksa buradan hayatta kurtuluşun yok. 28'den 30 da olsa hayatta kurtuluşun yok. Hayatta kurtuluşun yok buradan. Yumurtaya kalacak. Sen nereye? Tek atacağız bak. Ben bunları kaç ben bir tane daha oynadım sizden önce. Bunun başka bir hesabını oynadım. Ben onda öyle bir güçlendim ki yani arkadaşlar gösteririm. Aynı böyle yaptım. Çok güzel bir taktik bu. Sizin yapmanızı tavsiye ederim. Bu video izleniyor biraz. Biraz izleniyor ama böyle videolar atarsam bu çılgın izlenir bence. Bana göre çılgın.
Size göre ne? Bilmiyorum. Aa, bana göre acayip çılgın. Çılgın. Hı. Şuna baksana. Şimdi şöyle yarışma yapacağım şimdi arkadaşlar. Evet, geçiyor. Onu geçiyor. Bunu geçiyor. Böyle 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 böyle. Bu bitince bak ne olacak. Arkadaşlar diğerki de bitti. Ya o zaman bir daha yap lan. Ne oluyor lan? <laughs> Canları yetmiyor. <laughs> Canları yetmiyor ya, o yüzden. Ne oluyor diyorum ben de. Bakalım. Arkadaşlar 10 bine kadar bekliyorum. 10 bin olunca size haber vereceğim. 20 bölgeye geldim. Şu an baksana nasıl geliyor. Kıtlım kıtlım geliyor. Oha. Kıtlım kıtlım geliyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi böyle yapacağım. Bak şimdi. Şu inşaat yerine giriyorsun. Sonrasında bunu atıyorsun. 10.000K'lık bir şey var. Bak şuna baksana. Şunu açıyorsun ya. Bak. Bunu izle. Bak izle. 21. aşamadayım. Kaç vuruyor sizce bak. 15 vuruyor. 15. Tek atıyorum. Biz bu yerde 25'e kadar dayanırız. Tamam mı? 25'e kadar dayanacağız. Herkes burada duysun. 25'e kadar dayanacağız. Hadi. 25. 25'i bekliyoruz. 25'e kadar videoyu durdurmayacağım. Belki durdurabilirim 25'e yetişemezse. Şuna baksana. Şuna baksana şuna. Arkadaşlar 22. bölüme kadar geldik. 22. Şimdi 22'yi de yapalım. Oo, ne oluyor? 55. Çok hızlı geliyor. Dur lan, ben bunu güçlendireyim. 5K. Dur bakayım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hadi hadi. Hadi gir. Hadi bitiyor, hadi bitiyor. Yaparız yaparız. Yaparız yaparız. O ne oldu? Yaptık. Heh. 23. bölümde ne yapacağım biliyor musunuz? Bak şunu güçlendiremiyorum ya. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bunu güçlendireceğim. Tamam. Bunu güçlendireceğim bu elde. 23. başlasın. Aha, 55. geliyor. Yarışma gibi. 55. Maradona Maradona ooo. Messi Messi Ankara Messi. Şu an dolu dolu geliyor. Aa dur. Hı, güçlendirdim. Şuna baksana. Şu çıktı şu. Şu görüyor musun? Sarı oldu. Sarı oldu. Aa geliyor geliyor. Hadi lan döveriz bunları. Oo çok kişi geldi. Çok kişi geldi. Acayip kişi geldi.
Konu şeyi böyle olacak bak. Şöyle. Çok güzel olacak lan bu. Bu bölüm çok güzel olacak. Bu video çok güzel olacak. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir video bu. Arkadakiler de vuruyor. Menzili çok fazla olduğu için. What? Ne kadar yapabiliyorsam 15 dakikaya geçmemem lazımmış. Öyle bir uyarı geldi. Hadi. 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 Yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Yorumları hiç hiç yazmıyorsunuz. Bazı kişiler yazıyor. Bazı videolarda iki yorum, bazı yerlerde hiç yorum yok. Lütfen yorum atın. Çok yorum atın. Ne istiyorsun lan? 10K mı? Lan yürü git. 10K ne lan? Buraya hala yaklaşan olmadı bu arada. Ben hiç öyle şeyler yapmadım ha. Oha. Oha. Yani bitişiksiniz abi. Bitişiksiniz abi neredeyse. Ayaklarınız birbirinize değiyor. Ve bundan 1 milyon tane arkasına siyah geliyor. Konun başını koymam lazım oraya, dur. Şöyle. Çok güzel olacak. Mükemmel. Güzel. Ben bunu konunun başlığı derim abi. Ben bunu resimde koyarım. Bunu da yap. Ben bunu resimde koyarım. Da kanka çok kötü. Çok kötü girdiler. Fena, biz bunu geçemeyeceğiz. Oha. Girme lan. Gittik. Yok, ne bu? De. Ne yapabiliriz şimdi? Nasıl yeneceğiz ki bunları? Biraz bir şeyler yaptık. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Sen bunu başarabilirsin.
Ama yuh ya, böyle de çok değil mi abi? Ben bunları daha zor birleştirdim. Şuraya mı? Vurun. Vurun lan, helal olsun. Arkadaşlar her şeyi elimden gelen her şeyi yaptım. Oh be. Ne lan bu? Temel kasa. Bu ne lan? Para ver. Güzel güzel güzel, bastır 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 bastır. Arkadaşlar abone olmayan çok var ya. Lütfen abone olun. Like atın lütfen. Bunları yapmazsanız video çok gelmeyecek. Lütfen, ben video atmak istiyorum. Yarın da video gelecek. Diğer gün de video gelecek. Tatil çünkü. Baksana bak şuraya baksana. 250 terbiyesiz diyor. Vurun lan şunun ağzına. Dırırırır diye vurun ona. Oha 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 oha. Gidiyor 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 gidiyor. Heh. O gitmez. Heh. Tamam ya, bitti bitti. Tamam tamam oğlum. Bunun işi bitti. Dur dur. 25. aşamayı bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Bak. Sil. Tak. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve like, abone olmayı unutmayın ve bildirimimizi de asla ve asla unutmayın. Bildirimimizi de açın ve o zile basın. Like atın, abone olun, zile basın. Bildirimimizi açın. Hadi bay bay.